Bu hükümetin yaptığı başarılı bir iş var. Bunu kimse söylemiyor. Bu yüzden de bir bakan 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılmadan birkaç ay evvel en sonuncusu Şubat ayının sonuna doğru Türkiye'nin yurt dışındaki olan bütün altınları taşınmıştır Türkiye'ye. Bakın bu önemli bir şeydir. Ama bunu ne hükümet pazarladı ne de bunun üzerinde olumludur dedi. Hatırlıyor musunuz? Trump sürekli papaz için konuşuyordu. Bizim Halk Bankası'nın genel müdür muavinini Amerika'da tutuklu tuttular hatırlarsanız. Onların nedeni o paraların taşındığını fark ettikten sonra oldu. Yani Türkiye'ye, şimdi Tayyip Bey, Sayın Cumhurbaşkanı böyle esip gülüyor ya, o gücü nereden alıyor? Devletimizin yurt dışında rezerv diye emanette parası yok, altını yok artık. Bunları önce para ve altını, yani devlete ait olanları swap aracılığıyla Londra'ya taşıdılar. Londra'dan fiilen uçaklarla taşındı. Bakın ben bunu takip etmişimdir. Ama bu milli övünecek bir şey olduğu için bu operasyon tamamlandığı güne kadar ağzımı açmadım. Ondan sonra bazı toplantılarda söyledim. Türkiye'nin bu parası gelmiştir, başarıdır. Bu paranın geldiğini sonradan fark eden dış güçler Türkiye'de kendilerini muhtemet adamı gördüklerini fırçalamışlardır. Bakın, hükümet sizi nasıl atladı ve hiçbirisi bakan olamadı. Yani çünkü Sayın Cumhurbaşkanı da kimin kim olduğunu biliyor. Ben dışarıdan bir kişi bildikten sonra o daha iyi da bilir. 34 yılında gönderilen altınlar bile geri geldi.